Dost'un Mektubu. Hazreti Mevlâna bir kasidesinde canımızın zevk ile dolmasının yolunu şöyle gösterir. Kimde dünya sevgisini bırakıp Hakk'a yönelme isteği varsa, o nefsini yendiği için şaşılacak bir kişidir. Kendinden, kendi varlığından kurtulmuş bir canda zevk içinde zevk vardır. Makalât'ta Hazreti Şems şöyle der: Unutmayın ki siz hep kendi mektubunuzu okudunuz. Hele dostun mektubundan bir şeyler okuyun. Size bu daha faydalı olur. Bütün bu sıkıntılarınız sizin hep kendi mektubunuzu okuyup da sevgilinin nağmesini okumamanızdan ileri geliyor. Mesnevi'de her devirde peygamber yerinde bir veli olduğunu söyleyen Hazreti Mevlâna, bu sınama kıyamete kadar devam eder der ve peygamber yerine aynı vazifeyi üstlenen velinin özelliklerini şöyle açıklar. İşte diri ve faal imam o velidir. Yol arayan için mehdî odur. Hem gizlidir hem de senin karşında oturmaktadır. O nura benzer. Akıl onun Cebrail'idir. Hak erinin yol arayanlar için sayısız tesirleri vardır. O tesirlerden ve etkilerden bir tanesi onun nazarıdır. Hazreti Mevlâna hak erinin bakışına o derece önem verir ki, yükselmemiz için sadece o bakışı dahi yeterli görür ve fakiri yükselten bir nazardan başka bir şey değildir. İşte o nazar seni kulluk alemine götürür der. Ariflerin menkıbelerinde velilerin nazarı ile ilgili Sultan Veled Hazretlerinin anlattığı şöyle bir olay nakledilir. Hazreti Mevlâna bir gün halvetinde bedeninden sıyrılıp çıkmış ve birkaç saat o istiğrak içinde kalmıştı. Sultan Veled bu hali anlatmasını istediğinde şöyle buyurdu. Bağdat'ta birçok yıllar riyazat ile meşgul olan zayıf bedenli, ince boyunlu ve sarı yüzlü bir şahıs gördüm. Ağlayıp sızlıyordu. Onun büyük bir derdi olduğunu anladım. Öyle bir dereceye gelmişti ki Dicle Nehri üzerinde seccade serip namaz kılıyordu. Bütün bu Allah'a olan yakınlığına ve kudretine rağmen Allah'tan, "Ey Rabbim, bana bu halimden daha iyi bir hal ve hayret ver. Çünkü bunların bana hiçbir faydası yoktur" diye ricada bulunuyordu. Ben de hemen o anda onun kulağına, bizim Şemseddin'imiz şu anda Şam'da kalabalıkların etrafını dolaşıyor ve halkı seyrediyor. Şimdi oraya git de o aşk padişahı seni bu halde görsün ve senin bu ağlayıp sızlamana gülsün de istediğine kavuşasın ve aradığın hal bir anda senin içinde peyda olsun dedim.
O gönlü yaralı derviş benim nasihatimi kabul edip hemen yola koyuldu. Şam'da Şemseddin Hazretlerine ulaştığı vakit o zayıf dervişin şekli ve kıyafeti Şems'in mübarek gözüne hoş göründü ve derhal gülümsedi. Hemen o anda dervişin içinde gayb aleminden bir nur ve heyecan baş gösterip dönmeye başladı. Yüksek menzillere ve olgunluğa kavuştu. Kaside. Ey gönlümüzü yağma eden, her şeyimizi alıp götüren aziz varlık! Bizim canımızda binlerce can da sana av olsun, sana feda olsun. Al, hepsini al. Zaten senin aşıkları öldürmekten başka ne işin var? Sana gönül verenleri öldürmekten başka neyle uğraşırsın? Öldür, durma öldür, elin var olsun. Dünyadakilerin canları sana karşı saçılsın, dökülsün, yok olsun. Ben senin mahmur gözlerinin bakışı ile dirilmiş ne kadar çok şehit gördüm. Ben senin kararı olmayan, sönmeden daima yanıp duran aşkının ateşinde karar edemeyen ne kadar çok aşık gördüm. Tenezzül eder de aşk şehitlerinin mezarlarını ziyaret edersen, toprak içinde bir tek ölü bile kalmaz, hepsi dirilir. Senin kenarı olmayan, kıyısı bulunmayan varlığının kucağına ulaşma ümidiyle can her an senin ayağının bastığı toprağı öper durur. Divanı Kebir, Cilt 1, 379. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.